Hele bir ışıklar sönsün, hele bir kapansın kapılar, sular durulsun, bıçak atacağım daha 12'den. Kısa devre yapsın kalbim, ellerim inatla dökülsün cigaraya. Dağlarda ay gülsün, sular köpürsün, sen beni o zaman gör. Hele küskün meydanlar, dehşetin oğlu gülsün, ağır bir köpek karanlığı ve tüm mayınlar patlasın, sen beni o zaman gör. Kaldırımlara yağmur dökülsün, dağılsın dişlerimde gülüşler, kaybettiklerim bir dönsün, sen beni o zaman gör. Yalnızlık ne demek? Kül olsun uykular, kuşlar silinsin gözlerimden, sen beni o zaman gör. Saçlarımda kırılsın kar, baştan çizilsin uçurumlar, kırılsın camlar, sen beni o zaman gör.